Her zaman kendinize özel efektleriniz veya hareketli grafik animasyonları yapmak ister miydiniz? O zaman Adobe After Effects'in harika dünyasına hoş geldiniz. Bu eksiksiz giriş derslerinde Adobe After Effects'in temellerini öğrenmeye başlayacağız. Bu dersler sıkıcı teknik konuları değil, pratik örnekleri ve gerçek durumları kapsar. Derslerin sonunda Adobe After Effects hakkında tam bir temel anlayışa sahip olacaksınız ve kendi görsel efektlerinizi ve hareketli grafiklerinizi tasarlayabileceksiniz. Pekala, ben kim miyim? Benim adım Sarya ve Adobe programlarında 5 yıldan fazla öğreniyor ve çalışıyorum. Ve doğrusunu istiyorsanız eğer, eğitimin çalışma şeklini hiç sevmedim. Bu yüzden bununla ilgili sizinle bir şeyler yapmak istiyorum. Ürettiğim derslerle öğrenciye atılan fazla ve gereksiz bilgilerden ziyade pratik örnekler ve gerçek durumları ele alacağız. Çok heyecanlandıysanız hemen başlayalım.